Herkese selam. Ben wortmen. Arkadaşlar bugün sizlerle Sea 1'de önemli olan şeyler veya Sea 2'ye nasıl geçilir onu göstereceğim. Arkadaşlar bu videoları daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Ben artık yeni bir videolara başlamaya başladım. Çekmeye başladım. Eski videolarımdan pek şey değildim. Discord'da dedim ki eskileri çekeyim mi dedim. Her şey hakkında bütün bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Çünkü oyunu baya baya bitirdim. Kaç tane? 100-200 tane hesap maxladım falan. Zaten satım yapıyorum. Buradan da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar sizin doğacağınız yer burası. Sea 1'de pek bir işiniz olmayacak arkadaşlar. Sizin burada yapmanız gereken Light'ı yemeniz. Light sizi Sea 1'de en iyi taşıyacak fruit'tir. Buda'dan bile daha iyidir Sea 1'de. Bakın. Ben şu an Leopard'ım, bir dakika. Light diyeyim hemen. Bakın Leopard'a vurabiliyor. Leopard oyunun en güçlü meyvesi gördüğünüz gibi. Şöyle Leopard'ı yiyelim. Yettik fruit. Arkadaşlar dediğim gibi bilgileri vermeye çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Bu light bir element meyvesi olduğu için bakın şuradan da görebilirsiniz. Şuradan. Şuradan değil. Burada şu meyveler mesela bak burada base, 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 natural, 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 element. Bak Doha'da vuramıyorlar. Element, element bakın. Rumble'a vuramazlar. Sonra magma, light, sand, dark, ice, onlara vuramazlar arkadaşlar. Flame filan. O fruitler Sea 1'in en güçlü fruitleridir ama aralarındaki en güçlü de light'tır bu arada. Çünkü özellikleri olsun falan çok güçlü. Bu birinci ada. Sizin şu adayla işiniz olabilir. Bu ada sizi bir dünyaya götürüyor arkadaşlar. Ama buradan gidiliyor. Şuradan. Öncelikle ama yapmanız gereken bir şey
Sür Allah şunları sür. Siktim sen.
var. Burası sizin meyve atacağınız yer. Random fruit denilen şeyi. Random fruit hemen açalım.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Çöp. Bir denize atalım şunu.
Abi atın da boş verin kalsın. Şimdi diyelim ki 700 level oldunuz birinci dünyada. Sizin yapmanız gereken şey neredeydi o ada? Peter bir dakika. Şu adaya gitmeniz. Bakın buradan gidiyoruz böyle şuraya. Şu ada oyundaki boss, en çok boss'un olduğu ada. Yani 3 tane boss var birinci dünyada. O adada birinci dünyasında 3 tane boss var. Şöyle bir gidelim şuraya doğru.
No, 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 no! Wait, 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 wait. Hey.
Hızlı bir şey çağıralım. <clears throat> Bu adaya gitmeniz lazım. Size birinci dünyadan ikinci dünyaya nasıl geçilir? Onu göstermeye çalışıyorum şu an. Zaten Sea 1'de çok önemli bir şey yok. Bir Saber var. Kılıç. Şu kılıç oyunun en güçlü top 5 kılıcından birisidir. Şu kılıç. Özellikle de güçlüdür. Shanks'ın şeyi izleyenler bilir. Shanks'ın kullandığı kılıç arkadaşlar. Anime izleyenler bilir. Buraya geliyoruz şimdi. 700 level olduk. Şu adadan. Şu ada olması lazım. Şu adada bitirdik levelleri. 300 700 yaptık. Geliyoruz bu adamla. Konuşuyoruz. Bize bir tane şey veriyor. K veriyor. Sizde K yazabilir. Anahtar yazabilir. O anahtarı aldıktan sonra hemen şurada bir tane ada var. Hemen önümüzdeki ada. Buz adası. Bu adaya gidiyoruz. Hemen gidelim. Geldik. Şöyle. Bu adaya geldikten sonra buradan içeri giriyoruz. K'yi buraya okutup şu içerideki hemen görebilir misin? Böyle yapsak. Heh, bakın bu boss'u kesmeniz lazım. Ben şu an bu hasar bile vuramam çünkü bu boss'u secret boss olduğu için secret bir boss olduğu için bunu kestikten sonra size gösterdiğim şuraya gitmeniz lazım. Siz o yüzden hız. Hemen şuradaki adaya gitmeniz lazım. Gördüğünüz gibi şu. Burada bir tane de 15 dakikada bir tane boss çıkıyor. O boss'u da keserseniz size şöyle bir kılıç veriyor. Haberiniz olsun. Shark.
Ben geldik neredeyse. Bakın gördüğünüz gibi Mid Tower diye bir adam. Buradan da ikinci dünyaya gidebilirsiniz. Arkadaşlar size söylemek istediğim başka şeyler var. Skyland oyunun en çok durduğunuz yerlerden birisidir. Orada Pole diye bir kılıç var. Pole kılıcı da güçlüdür. Rumble'da çok iyi kombolanır. Bu ada boş. Magma adasında yani değerli bir kılıç var. Şu Soul Cane. Soul Cane kılıcı var. Soul Cane kılıcı da oyunun da güzel kılıçlarından birisi. Ama oyun dediğim gibi ikinci dünyada başlıyor. Soul Cane'i de alabilirsiniz. Şeyin kılıcıdır. Sol gitar kullanıcısının kılıcıdır. Herhalde öyle ediyorum. Bunun da gizli bir yeri olması lazım. Hatırlıyorsam şurada köşede bir yerde olması lazım. Onu da hemen gösterelim, videoyu sonlandıralım. <clears throat> Buraya kadar izleyen arkadaşlar bir yorumda belirtirse sevinirim.
Okay.
Discord adresime de gelmeyi unutmayın. Ve şöyle geliyoruz. Şurada bir yerde olması lazım. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle geldik. Şu köşeden giriyoruz. Burada bir adam var. Ondan hemen alabiliyoruz. Ben aldığım için alamıyorum. Alabilirsiniz buradan. Farklı adalarda da böyle iki tane gizli bir yer var. Oraları göstermemi istiyorsanız da shorts hakkında atabilirim oraları. Bu kadardı videomuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.